Kaybeder.
Verdi verdi startı go.
Evet kanka yaklaş. Ece'de yaklaş yaklaş yaklaş. Vur. Desler bana hazır.
Aldım kürünü kanka. Rahat olsun. Kür geldi.
Atla D B süper önünden hemen.
Aldım onu kanka.
Soluna Eko hazır.
Devam et.
Vur. Hemen buffer buffer buffer. Solda kür atıyor bak kür atıyor. Devam et ona devam et ona.
Groza'yı aldım tekli.
Desler bana hazır.
Geldi kürün.
Atla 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 bir, bir D B press.
Dönmeden şükran.
Oyna. En solunda gel, geliyor hemen kanka.
Müthiş.
Atlan yaklaş. Şimdi Malis vur.
Müthiş bir
Malisli.
Bu.
komutçumuz var şu an.
Aldım onka.
Bir Eko. Şimdi sağ hazır. Vur Eko. Üstüme gel.
Gel, geldi kürün.
Klan lider, klan lider, klan lider öne. Klan, yaklaş ona. Koş des yok. Yaklaş yaklaş yaklaş. D B Li. Desler bana hazır.
Geldi kürün kanka, rahat oyna.
Atla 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 buffer. Malis'i. Sol Eko hazır. Vur. Vur hemen üstüne hemen D B'ye D B'ye dön.
Aldım onka.
Parti başkanına dön. Parti başkanına dön.
Geldi kürün kanka, rahat oyna.
Parti başkanına dön. En sağda buffer.
Ece screen'e.
Birli birli birli. Dön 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 dön. Dön. Tankla beni kanka.
Aldım.
Atı tekneni aldım kanka.
Dönüyorum.
Tekneni aldım.
Düz yürü düz yürü, sıkıntı yok.
Desler yine bana. At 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 C S K.
Des gelebilir sana.
Sıkılma sıkılma sağında. Sağlık o. Sağlık o. Soluna Eko hazır.
Alırsın kanka beni oraya.
Aldım.
Vur ona Mage'ye devam et. Vur ona Mage'ye devam et.
Almadım almadım. Kür at kür at almadım.
Aldım kürünü.
Geldim zaten.
Vur, vur ona Mage'ye devam et. On kattım.
Aldım.
Hemen solunda D B Press. Parti başkanı Malis'te. Vur ona en
Aldım kanka tekli.
Scream'le.
solda buffer buffer. Buffer'a dön. Buffer'a dön.
Malis'te.
Solunda buffer. Dön dön dön. Devam et. Klan lideri hazır.
Oğlum T
Verdim bir onka.
Vur.
P Mage.
Vur. Klan lideri vur. Vur vur.
Geldi kürün.
Bırakma bırakma bırakma. Arkanda hemen E C Z E C Z. İçine Z yap. İçine Z yap. İçim, kafama Eko hazır.
Geldi kürün, rahat oyna.
Kürden sonra kürden sonra hazır. Vur.
Bana heli koşarsın Yakup.
Hemen parti başkanı içine kaldı.
Bana heli koşarsın.
İçine kaldı.
Evet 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 sen de mi kanka, rahat olun.
Parti başkanı bırakma. Çekil. Önüne bak. Buffer'a vursana solunda.
<laughs> Şükrü aldım onkanı, kaçma.
Koş buffer'larına. Koş buffer'larına vur.
Atma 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 atma.
Buffer'larına vur. Dese bana hazır.
Atma, bir onka daha verdim kanka.
At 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 at. Magesi burada.
Kürün de geldi.
Birli sağlı sağlı koş.
Tamam tamam onlar düştü düştü onlar.
Sağlı koş. Sağlı koş.
Düştü.
Sıkılma sıkılma.
<laughs>
Süper maçı bırakma. Koş çekil. Sağlı Eko hazır.
Düştüler.
Vur üstüme.
Aldım bir onka.
Magi'ye koş. Magi'ye koş. Berke. Berke Magi'ye koş.
Verdim kürünü.
Herkes sağ.
Koşuyorum.
Birli preste vursun. Birli preste vur. Berke atlatırsın.
Hazır.
Teklisin teklisin aldım.
At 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 at.
Turn'e aldım.
Çekme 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 kanka, çekme.
Sağlı
On kasını attım.
Yok sıkıntı yok.
sağlı sağlı. Çok uzak ama.
Size gelen birli pres.
Koş aynen dikkat dikkat.
Bak terse kaçtım,
Bak sağına kaldı.
Yakup git öyle git öyle git öyle
Berke
terse kaçtım.
aldım şimdi.
Magi'de kal. Vur.
Terse
Birliğe vur.
Sola koş kanka sola koş.
kaçtım kanka.
Herkes birliğe vursun. Dört vuruyor. Birliğe vursun.
Koştum kanka.
Destler bana hazır. At at at. C S K burada.
Geldi kürün.
Körler körler. Hakan saldır
En sol parti başkanı.
Verdim bir onka.
körler körler.
Evet parti başkanı. Parti başkanı vur. Berke git Magi'ye. Parti başkanı vur.
Görüyorum kanka.
Geldi kürün kanka, on
Tutan vursun. On kattım.
Ee, staff'a girmeyeceğim ya.
Bırakma bırakma kanka. Berke tekli
Teklisini aldım tekli.
Aldım katısı.
kaydım ben bendeler.
Almadım almadım.
Kanka şu birliğe vur. Şu bir yeni birliğe
Verdim kürünü.
Şimdi aldım.
vur. Yeni birliğe vur.
Şimdi aldım.
Harikasın kanka.
Dört warrior yeni birliğe vursun.
Sola
Berke
Verdim kürünü.
gidiyorum.
git.
Alberon hazır.
Sağa git.
Ben ters
Aldım bir onka.
At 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 at.
yapıyorum kanka.
Verdi kürün.
Desler yok desler yok. Sıkıntı yok. Turn'e de aldım.
Sablolar,
Sıkıntı yok kanka.
Almadım almadım turn'e almadım.
sablolar, sablo oynuyorlar, sablo oynuyorlar.
Ben terse kaçtım, terse kaçtım, terse kaçtım.
O, oynasana Berke çok uzağım.
Almıyorum almıyorum. Yakup çok güzel almıyorum.
Ne?
Arka,
Öldü öldü.
Al.
İçinde içinde bak
devam et, devam et,
Almıyorum.
içinde.
birliğe devam et, devam et, devam et. Kafana eko hazır. Vur.
Çok iyi çok iyi
Vur.
Geldi onka.
çok iyi çok iyi. Vur. Vur.
Devam et, devam et.
seksenin geldi. sekseni çifte.
Bırakma parti başkanı bırakma, parti
Tor atla.
C S K ayakta.
başkanı bırakma, bırakma.
C S K ayakta.
Kes parti başkanı, kes.
C S K Malis düş. Evet, Malis'te.
Koş, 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 koş. Evet, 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 evet.
Malis'te, Malis'te.
Yere bulursun vurur.
Kafa çekersek eko vuracağız. Git, lan git. Kafasına eko hazır. Vur.
Hadi lan.
On aldım.
Devam parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı.
Parti başkanı.
Bırakma, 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 bırakma lan.
Tamam öldü.
Harikasınız be.
Yakup senin çar ne çok scream yiyor amına koyayım.
Çok easy oldu ya.
Her scream yiyor amına koyayım.
Sildim kanka.
Booster da silin abi. Cry da silin.
Geçin ortaya, sollu gidin lan.
Kanka bundan başlıyoruz birlikte. Yaklaş. Yaklaş. Vur şimdi.
Kaç yedim amına.
Bir anda Eko hazır. Vur. En sağda D B'si parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı vur.
Geldi kürün kanka. Rahat oyna. Aldım oka. Aldım oka. Devam et, devam et, devam et.
Parti başkanı vur vur. Deste bana hazır. Vur ona, vur ona hazır. Vur.
Alberon tekte. Alberon tekte.
At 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 at. Sollu koş, sollu koş, sollu koş. Yaklaş.
Sıkıntı yok kanka. Brozo tekte.
Sollu koş, sollu koş. Subside attım.
Kürünü aldım kanka.
Sollu koş.
Devam et.
Sollu koş. Arkana bir anda Eko hazır.
Geldi kürün, geldi kürün, geldi kürün.
Hazır. Vur şimdi.
Geldi kürün kanka. Tekrar geldi kürün.
Arkana buffer hemen.
Aldım oka.
Birli birli süperli süperli süperli.
Aldım oka. Devam et kanka.
Bırakma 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 bırakma.
Hiçbir şey atma, hiçbir şey atma.
On kattım.
Ön kapıya koş, ön kapıya koş, ön kapıya koş.
Terse kaçtım, terse kaçtım kanka. Terse kaçtım.
Devam et. Sa içine
Ha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Almıyorum.
Çok iyisin kanka.
birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Berke git.
Kürünü verdim kanka.
Birliğe devam et. Berke git.
Aldım onu, aldım, aldım.
Aldım okanı.
Berke git.
Gidiyorum hazır.
Gel böyle, gel.
Eko
Çok uzağım, çok uzağım, çok
Yakup gel.
Eko hazır.
Geri geldim.
uzağım kanka.
Yaklaş. Eko'ya yaklaş.
Aldım oka.
Ortaya hazır. Vur.
Geldi kürün.
Hemen hemen arkada kanka devam etsin birliğe. Birliğe devam et. Deste bana hazır. At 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 at. Sağlı koş. Sağlı koş. Sağlı koş. D K'ya doğru. D K'ya doğru. Nihat ayıktı ya.
Aldım seni. Koş koş.
Subside attım.
Sola koş kanka. Sola koş direkt.
Aldım okanı, aldım okanı.
Devam et.
Sonra bir de aldım. Sola koş Yakup.
Devam et. Devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Berke de sıtım vurun.
Yakup dikkat. Alacağım.
<clears throat> Subside'lar.
Full vuruyorum şu an.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçtım, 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 kaçtım.
Subside'lar. Subside.
Ya kür at,
Sola Eko.
Devam et.
kür at. Dur küre, dur küre,
Buffer'ın üstüne hazır.
Aldım,
dur küre.
Kürat.
aldım o kürünü aldım.
Hazır. Vur. Deste bana at at at.
Geldi on kanka.
Buffer solda.
Verdim
Vur
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
kürünü.
buna Berke git. Berke git. Berke git.
Çok güzelsin kanka.
Berke git. Birliğe vur.
Gidiyorum.
Herkes birliğe
Alberon
I C yapabilir
vursun.
al.
Maliste,
belki.
Berke git.
Destilleri yok ama.
birli maliste.
D B vura vura git lan. D B'ye vura vura git. Boş gitme amına koyayım. Sağına Eko. Yaklaş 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 hazır. Hazır. Vur şimdi. Hemen birliğe koş.
Geldi kürün, geldi kürün, çıkma.
Ma- Berke git Magi.
Tekrar geldi kürün, çıkma.
on kattım.
Harikasın.
Birliğe vur. Herkes birliğe vursun.
Hazır.
Berke git.
Geldi kürün, aldım okanı.
Ters yaptım.
At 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 at.
E, çekme beni.
Şimdi almıyorum. Yakup aynen
Ben terse kaçtım, terse
Çekme çekme
götür götür
kaçtım,
Saldım saldım
çekme.
terse kaçtım.
saldım.
götür götür götür.
Sıkma sıkma sıkma.
Almıyorum, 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 almıyorum.
T B'de.
Alma.
on kattım kanka.
Çık şimdi çek, şimdi çek, şimdi çek. Çok güzel.
Bırak bırakma
Yakup.
Ölecek Blink.
bırakma bırakma. Devam et.
Ölürüm, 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 ölürüm. Çekme, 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 çekme.
Sağ, sağda herkes birliğe vursun.
Tamam.
Desterim magede, desterim magede, desterim
Berke gitsin.
Yo yo devam devam devam
magede.
Tamam.
Hayır hayır hayır.
devam devam. Yakup çektim seni. Bana el tut.
Herkes birliğe vursun.
Bana el tut. El tut bana.
Berke git.
Tekler tekler.
Aldım sana tekli.
Berke git.
D B'leri yok. Yakup
Kanka terse kaçtım,
Gidiyorum gidiyorum.
çektim seni, bir daha el.
terse kaçtım, terse kaçtım.
Aynen.
Dümdüz koşuyor o da ya.
Kafan kör, kafan kör.
Bana doğru yaklaş.
Aldım okanı, aldım okanı.
At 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 at.
Atamadım.
At direkt.
Yaklaştım size.
Yakup, Yakup'a el lazım, Yakup'a el lazım.
Şimdi çek, şimdi çek, şimdi çek.
Ben sana kür attım kanka. Sıkıntı yok. Devam et. Bir magene atla. Bir mageye atla. Bir mageye des at.
Aldım aldım aldım.
Bir mageye des at.
Çek kanka beni çek, çek de gidiyor canım.
Des at içine C S K.
Resmen.
Ek olarak hazır. Vur.
Körler körler
Sıkıntı yok kanka, terse
Hemen birli, birliğe
körler.
kaçtım tur.
vur.
Yakup devam et, körler.
Stop oyna. Birliğe vur. Stop oyna.
Aldım kürünüzü, verdim okanızı.
Birliğe vur. Stop oyna. Birliğe vur. Stop oyna. Stop oyna.
I C yapabilir, I C yapabilir, I C yapabilir.
Stop oyna. Stop oyna. Bırakma. Bırakma birliği. Bırakma.
Aldım sana tekli.
User left your channel.
Ben ters yapıyorum kanka.
Aldım sana.
Ölecek ölecek.
Devam et. Hemen kanka
Sola doğru git.
C S K Maliste, C S K Maliste.
arkada arkada birli. Arkada birli. D B'li.
Geldi kürün.
Subside'lar arkada birli.
Aldım tekli, aldım onka.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Herkes birliğe vursun.
Geldi kürün kanka.
Birliğe bir daha vur. Birliğe bir daha vur.
Boza tekli.
Bana hazır.
Berke git Mage.
Alberon hazır.
Evet evet evet.
Kürünü aldım, kürü aldım, terse kaçıyorum,
D B
Hazır.
Almıyorum almıyorum.
terse kaçıyorum.
Hel.
L.
Çekme, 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 çekme,
At
Atla atla Berke atla
çekme.
at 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 at.
vur.
Çekme
Bana
Sıkılmaz sıkılmaz sıkılmaz
kanka.
koşarsın, bana koşarsın.
vur sıkılmaz vur.
Sıkıntı yok kanka.
Sıkılmaz vur. Devam et.
Koştum sana, koştum, koştum, koştum.
Devam et. Devam et. Des at des
Blink attı Blink.
Şükrü çok uzağım, çok uzağım, çok uzağım Şükrü.
atamıyorsun. Pardon pardon pardon.
Aldım onka, aldım onka.
Şu şu birliğe vur. Herkes birliğe vursun.
Aldım onka, atma, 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 atma. Gelecek, gelecek.
Git Berke git Berke git
Gidiyorum.
Tekrar aldım onkanı.
Berke git Berke.
Alberon hazır. At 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 çektiğine
Tekrar aldım.
Çekildiği yerde birliğe vur.
vur.
Çekildiği yerde birliğe vur.
At çektiğine vur.
Çekildiği yerde birliğe vur.
Onkam yok, onkam yok, onkam yok, onkam yok. Tekrar aldım onka.
Bir link at kanka, on kattım. Subside'lar subside'lar.
Bana hazır.
Götürüyorum, gidiyorum, gidiyorum. Sen git git partiye doğru git.
Döndüyse atın direkt. Döndüyse atın direkt.
Atla Berke, D B'li Malisi.
Uzak ama ya.
Çok uzak buffer'ı. Buffer'ı çok uzak.
Bana koşturuyor, bana koşturuyor kanka.
Buffer'ı çok uzak. Buffer'ı çok uzak.
Çekme, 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 çekme.
Buffer'ı çok
Ben
Alacağım alacağım.
uzak.
çekmiyorum.
Sen
Ölecek ölecek.
Ölür ölür ölür.
daraza götür. Şimdi
Blink yok.
Ölür ölür.
Ölecek öldü.
aldım.
Gitme gitme on kattım.
Onka al, onka al, onka.
Gitme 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 gitme.
Solda bak soldaki.
Bak gitme.
Çok uzağım kanka.
Geliyor bak geliyor. Geliyor. Birli geliyor. Kafana bir anda ek hazır.
Aldım kürünü.
Bas.
Verdim onkanı.
Bırak kaldırtma kaldırtma lan on kattım. Kaldırtma lan kaldırtma.
Devam et kanka, devam et. Dur attı, dur attı, dur attı, dur attı, dur attı.
Kaldırtma süper malisi kal.
Fotoğraf aldım.
Kalkma kalkma kalkma. Rezledim kalkma.
On kattım. Kaldıramadı hadi beyler.
Malisti kanka. Malisti Malisti Malisti.
Subside'lılar. On kat tut kanka, on kat tut.
On kam yok. On kam yok. On kam.
Rezede ön kapıda, ön kapıda rezede, ön kapıda rezede.
Kaldırdı ya. Belanı sikeyim ya.
Bana doğru çık istiyorsan bana çık.
Aldım on kam.
Kalkın kalkın kalkın.
Hadi saldım bana çık. Des
Hepsi çek. Hepsi çek.
Kalkın.
Hepsi çek.
ol, des ol bana, des ol.
Aldım sana kanka.
Buradayız, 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 buradayız.
Gel gel herkes geri gel. Herkes geri gelsin gel. Herkes geri gelsin gel. İlk gelen Lorex'tan başlıyoruz. Tut yaklaş hazır.
Tozu da alsana.
Hazır. Vur şimdi böyle.
Aa o ne? Sorry aldım.
İçine Z yap, içine Z, içine Z yap, içine Z yap.
Geldi kürün kanka.
Siliyorum.
Verdim on kanı.
Subsite'lar içine Z yap.
Forget.
Kürden sonra Eko hazır. Vur sağlı. Herkes parti başkanı solda D B'si var.
Malisti.
Tıklımını.
Bırakma bırakma lan bırakma. Bırakma. Çekerse Z oyna. Lerox Lerox. Hayır varıyorlara.
Aldım on kan.
Hayır gitme lan.
Çekmiyorum Hakan'ı şu an.
Varıyorlara varıyorlara çekme kanka.
Tekten aldım Hakan tekrar.
Üstü kafama varıyorlara.
Çekme çekme kanka. Beni de çekme. Beni de çekme.
Buffer'a koş. Herkes birliğe vursun.
Çekme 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 kanka.
Ondan D B'ye dön. Ondan D B'ye dön.
Koştum.
Solunda
Sana
Ge geliyorum sana bana aynen
evet.
gel, sana gel.
Evet
Dikkat et, dikkat et.
get getiriyorum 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 getiriyorum.
evet evet evet.
Birazdan
Uzağım,
Destar bana Desa
gidiyorum. Şimdi
çok uzağım, çok
hazır.
döneceğim.
uzağım, çok uzağım, çok uzağım. Çok uzağım kanka.
At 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 at. Sağlı koş. Sağlı koş. Sağlı koş.
Çok uzağım kanka.
Neyse buffer'a dön.
Koş hele atarsın.
Koşuyorum on kanka.
Buffer'a dön. Buffer'a dön.
Blink at, blink at, blink at.
Buffer'a dön. Buffer'a dön.
Çok uzağım kanka.
Yok yok yok.
Tamam geliyorum.
Blink'im yok, blink'im yok.
Bak bizim buffer'ın üstüne Eko
Hakan blink'im yok.
Hakan blink yok.
hazır.
Bana bir seksen sana.
Vur.
Ben kaçtım.
Vur.
seksen yok kanka, az önce açtım ya.
Ha, amına koyayım doğru.
Herkes birliğe vursun. Birliğe vur. Birliğe vur. Arkanda birliği var.
Sıkıntı yok kanka, ben sendeyim, sendeyim.
Subside'le oynasınlar. Birliğe vur.
Kür aldım.
Birliğe vur. Birliğe vur.
Yakup geri doğru çık.
Desterime gel, desterime gel kanka.
On kattım. Hayır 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 hayır.
Terse kaçtım, terse kaçtım.
On kattım.
Çekme, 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 çekme.
Hayır. Bırakma birliği.
Aldım şimdi.
Birliği
Şimdi çek kanka,
Almadım.
bırakma.
şimdi çek. Alma, alma, alma beni, alma, alma.
Destar
Sana geliyorlar.
Bana beni takma.
bana hazır. At at at
Blink'im yok. Blink'im
Kür at,
buradan oyna.
yok.
kür at, kür at, kür at, kür at.
Birliğe malisi. Birliğe malisi. Birliğe malisi.
Devam et kanka, geldim sana, koştum.
En solda tamam devam et.
Koştum sana kanka.
Birliğe birliğe devam et. Destar bana hazır.
Lan.
At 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 C S K.
Sıkıntı yok, aldım kürünü, aldım kürünü.
Sıkım at vur.
Verdim mi
Sağınıza beyler.
Yok, yok, yok,
oka?
Es yok şu an.
Sağınıza.
Verdim mi oka kanka?
yok, yok, yok.
Tamam açılacak kanka. Git. Git ona. Git ona. Git ona.
Aldım kaç. Z'den sil.
Eskamalisi tekrar.
Z'ye bas sil. Z'ye bas sil. Z'ye bas sil. Z'ye bas sil.
Ölecek ölecek.
Ha, tamam blink at. Blink at. Çok güzel.
Soluna Eko hazır. Vur. En sağda buffer'ları koş.
Geldi kürün.
Buffer'lara vur. Ortada, ortadaki buffer.
Aldım okanı kanka.
Kör.
Orta evet vur ona vur ona attırma kür amına koyayım.
Kürün geldi.
Desta bana hazır. At at at. C S K süperli.
Poz aldım tekte.
Hemen içine Z tara Z tara on kattım. Z tara Z tara Z tara lan. Varyoları içime sokma.
Biliyor vursana.
Birliğe vur.
Devam et, aldım okanı kanka.
En sağda koş kanka, D B'sini oynatma.
Sana koşturdu, sana koşturdu.
D B'sini oynatma.
Sağa git. Ön kapıya git. Ön kapıya git.
Ketisi, ketisi kür aldım.
Ön kapıya git.
Berk'e git Mage'ye.
Ön kapıya git. Dese, ön kapıya
Kür aldım, onkasını
Berk'e Mage'ye git.
git.
aldım.
Herkes şeye vursun.
Sıkıntı yok.
Alberon
Kürat
Geldi kürün, geldi
hazır.
kürat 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 kürat.
kürün Şükrü.
Bırakma birliği.
Onkanı da aldım Şükrü.
Bırakma
Vurun ona, vurun ona.
Alamadım,
D B'yi bırakma.
Hazır. At at
alamadım, alamadım.
D B'yi
Manam
at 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 mage at
bırakma.
yok, manam yok, manam yok.
mage.
Aldım seni. Tek.
On kasını attım. Devam et.
Kür verdim kanka.
Gelirdi de orada neyse.
Kür verdim kanka.
Desler bizim buffer hazır. Atla vur yere. Hemen kanka birliğe forget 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 over forget over.
Aldım onka kanka. Verdim kürünü.
Git bak.
Geldi kürün gel.
Lavinia'nın üstündeki de oyna. Git Lavinia'nın üstündeki oyna.
Aldım kürünü kanka, aldım kürünü.
Subside'de oynadılar. Destar bana açıldı mı? Şu birliğe vur,
Verdim Şükrü
Var şu an.
birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
topla kür. Onkan geldi Şükrü.
Hemen D B'sine dön. Arkanıza kalın. Süperli. Destar bana hazır.
Yakup.
Bendeler kanka. Çekme, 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 çekme kanka.
At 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 at. Buradan birliğe oyna. Birliği kes, birliği kes.
Koş koş ileri koş.
Berk'e git, Berk'e git.
Yani ileri koş.
Çekme kanka beni. Çekme,
Buffer'ına vur.
Alberon
Bak solda
çekme, çekme.
hazır.
buffer'ına vur. Solda buffer'ına vur. Git buffer'ına vur. Berk'e git.
Hazır.
Ketisi aldım tekte.
Koş bar ban bana doğru koş sıkımını at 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 at
Kanka bir gidin buffer'ına.
Geldi kürün kanka.
Subside'lılar,
Beni çek,
direkt at direkt at direkt at
subside'lılar,
beni çek, beni çek, beni çek,
direkt at direkt.
subside'lılar.
beni çek.
Hal lazım ona. Bana da
Yetişme, yetişme. Tamam ben seni
Ölecek.
bana, beni tut, beni tut, beni tut.
Öldü.
tutacağım kanka.
Blinkim yok, blinkim yok. Helal, helal, helal.
Çek, çek, çek.
Çek,
Sıkıntı yok kanka.
Soldaki bak, soldaki
çek, çek, çek kanka, direkt çek.
Çek, çek, çek.
soldaki.
Subside'lı vuruyorlar.
Aldım o kanı.
Çek.
Rahat oyna.
Devam et.
Biraz gerideyiz. Dikkat.
Herkes desat, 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 desat.
Mage'ye doğru gel, Mage'ye doğru gel, Mage'ye doğru gel, Mage'ye doğru gel.
Hayır desat, bana desat, bana desat. Çok uzaktasın. Desat. Desat. Kür gelsin desat.
Geri, çık geri kanka artık çık.
Çık bak ölme orada. Çık. on k harcattım.
Magesini kesmiştik ha.
Ya sikeceğim magesini. Çık diyorum ya. Birliğe vur yaklaş. Forget yaklaş. Vur şimdi. Bir
Geldi kürün kanka.
Allah çarpsın var ya tam kör gibi oynuyorum ya.
daha bas kanka atla diyorum. Girme içine. Gir çık yap. Gir çık yap. Gir çık yap. Siliyorum bak. Z'den sonra kafama eko bir anda üstüme hazır. Vur. Üstüme geliyor hepsi vur.
Aldım onka.
Vur. Herkes D B,
Dur atla Hakan. Hakan dur atla, dur atla, dur atla, dur atla.
Lan gelmedi bana.
D B parti başkanı D B koş.
Sola e, D K'lara doğru git.
Verdim sana tekli.
D K'lara doğru git.
Geldi mi kanka sana seksen? seksen geldi mi sana Hakan?
Evet evet geldi. Deste bana kanka beni hazır.
Bana bana gelmedi, bana gelmedi de.
At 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 at. Z warrior warrior warrior
Des attıracak.
Aldım
Göt, götür,
warrior.
kürünü kanka. Aldım kürünü, aldım kürünü.
götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum. Vuramayacaklar.
Götü en sağdaki D B'sine vur.
Şimdi D B geldi.
D B'sine vur.
Tekrar, tekrar kürün geldi.
D B'sine vur.
Fikrim
Arkana buffer'ı buffer'ı buffer'ı.
Al, aldım Okan'ı kanka, aldım Okan'ı.
Bir anda arkana vur süperli maçı.
Atma, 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 atma.
Gel, sağa döndüm, ön kapıya döndüm
Tekrar
Buffer'a vur.
Yakup.
koştum, tekrar koştum. Tekrar Okan'ı aldım sana.
Bizim Lavinia desler.
Gidiyorum kanka.
Lavinia desler hazır.
bin dokuz yüz yirmi kanka, bin dokuz
Evet, evet, evet.
Yaklaş.
yüz yirmi on K kaldıracağım.
Ben atacağım aç.
Durdum, durdum.
Aldım Okan'ı, aldım Okan'ı.
At. Vur yere kanka.
Verdim kürünü kanka.
Çok iyi sabattı. Devam et devam et. Z vur. En sağda, en sağdaki prese yaklaş.
Çok güzelsin Şükrü.
Yaklaş. D B'li vur. Dese bana hazır. At tara at tara at tara. Vur vur. Birliğe vur Malis. Buradan süre süre git.
Verdim on K.
Süre süre git. Z'den süre torlu bak. Z'den süre süre git.
Full skill
Çek.
Geldi
On kattım.
sektiriyor var ya, rakip varırlar.
kürün kanka, rahat oyna.
Kitim kitim kron yap.
Soru yok, soru yok.
Demin
Aldım on K.
En sağdaki pres.
çoktan ölmüştüm.
En sağdaki bak D B atın. D B'li ben ters yaptım bana getiriyor.
Kürün geldi, kürün geldi, kürün geldi, rahat oyna.
Desler bana hazır. At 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 takla beni
Çekmiyorum,
Aldım sana tekrar.
kanka.
çekmiyorum, çekmiyorum.
Çekme çekme. Z vur Z vur Z vur Z.
Geldim senin yanındayım. Çıktım geri, çıktım
Tam site'lar.
Onu da çekmiyorum.
geri. Çekme, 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 çekme.
Kürden sonra Eko. Kürden sonra kafam hazır. Vur.
Geldi kürün kanka. on K.
Vur sen vur sen vur sen vur sen vur sen vur.
Aldım on K.
Z vur bir daha bas.
Devam et kanka.
Evet evet. En soldaki D B'si kanka.
Geldi kürün kanka.
Koş Malis'i. Koş sıkma. Evet çok iyisiniz lan. Devam et. Buffer'ına dön. Sağda buffer var.
Bir on K çevirdim.
Torlu torlu buffer'ına vur.
Enes aldım kürünü.
Buffer'ına vur. Üstünde E C Z
Tekrar geldi kür,
Aldım kartısı.
yok.
spamladım.
Almadım, almadım. Des
Çok güzel, çok güzel.
Gelebilirim sonra.
koşuyorum, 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 almadım.
Aldım, aldım, aldım seni.
D B yedim.
Kür at,
Sana doğru geldim.
Kürünü, kürün geldi, kürün geldi, kürün geldi.
kür at, kür at onu.
on K al kanka, on K al, on K al.
Destar Mage, Destar Mage, Destar Mage hazır. Atla vur.
Tekrar çevirdim on K'nı, rahat oyna. Kürün geldi, kürün geldi, on K at, on K at.
At on kattım. Sıkıntı yok, sıkıntı
Çok
Süperledim, süperledim.
yok.
iyisin kanka, devam
Herkes
N C Z, N C Z,
et.
Geldim
N C Z.
parti başkanı olsun.
içinize.
Parti başkanı ol.
Verdim kürünü kanka.
Yaklaş, parti başkanı ol. Vur.
Tekrar geldi kürün. Bir on K çevirdim.
Bırakma, oynatma. Parti başkanı oynatma.
Körler, körler.
Bendeler kanka. Sıkıntı yok,
Helal et, helal et onu, helal et.
On kattım.
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Körler.
Kür attım kanka.
Güzel, güzel. Saldır, saldır, saldır.
Destar bana hazır. Devam et, devam et. Vur onu hazır. At at at. Buradan oyna. Koş, niye
Yakup düz,
Sorun yok kanka.
sıkmayacak?
aynen git, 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 öyle git.
Terse kaçtım, terse kaçtım, terse kaçtım.
Sola Eko bir anda. Soluna dön arkana vur. Arkana
Geldi kürün kanka.
Aldım Z'den, Z'den
hazır bana koşsaydın kanka.
Verdim on K.
sil, Z'den sil, Mage önde, Z'den sil. Evet.
Mage Malis düş.
Yaklaş birliğe, birliğe yaklaş. Yaklaş.
Aldım kürünü.
D B'li. Sıkma, sıkma, sıkma tek yiyecek. Ölme Brazov.
Geldi kür kanka. Tekrar.
Tuttu on kan attım.
Burası çık, burası çık, burası çık.
Siktir ya.
Sağ çık. Eko geldi. Çık. Çık çık çık.
O geldi kanka. Çık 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 çık.
D B'sine vur. D B'sine vur süperli.
Durma burada. Terse kaçtım, terse kaçtım kanka.
Aldım turn'ımı, direkt külle başa.
On kan attım ben kanka.
Durmuyorum, durmuyorum, durmuyorum.
Durmuyorum, dur.
Kanka bizim makinenin
Verdim kürü.
Turn'a bir de aldım.
üstüne bak. Bizim makine kür attım ben.
Bendeler kanka, harikasın.
Ben tekini attım. Deste bana hazır.
Bir on K çevirdim.
At. At kanka. Sola hazır. Vur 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 vur.
Evet.
Buffer'ına dön. Ortada bak. Ortadaki buffer'ı kanka. Kür atıyor.
Geldi kürün kanka.
Kür atıyor. Yaklaş ona.
Verdim bir on K.
Subside'lara devam et ona. Devam et ona. Açılacak kanka. Tutamıyorum ki amına koyayım.
Bana geliyor.
Geldi
Bana gelecek.
Staff'a staff'a girmiş kanka.
kürün, geldi kürün.
Birlediğime vur. Birlediğime bırak. Birlediğime bırak.
Bana D B geldi, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Kanka geldim, al, al, aldım sana kür, aldım sana kür.
Desler bizim magede. Yaklaş.
Aldım sana kür. Blink, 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 blink.
De, yaklaş hazır. Hayır hayır hazır.
iki K canım vardı orada.
Parti başkanı vur. Tamam kanka parti başkanı vur. Parti başkanı vur.
Şu an bir linkim yok. seksen var mı orada?
Aldım, aldım kür.
Sıkıntı yok.
Yok kanka. on saniye.
O zaman benim kafamı plan oynatın bak.
Devam et, devam et, devam et. Kafasını oyna, kafasını oyna, kafasını oyna.
Lavinia Desler. Bekle bir on kattım. Yaklaş hazır.
Duracağım.
Tekrar
At vur.
Durdum.
At vur at vur at vur at vur.
aldım Okan'ı, aldım Okan'ı. Verdim kürünü kanka.
At vur.
on K kaldır.
Hemen Z vur Z vur Z vur Z vur Z vur.
Harikasın. seksen açılacak kanka on saniye.
Korkma.
Okey okey, çok çok iyi.
Z vur Z vur. İlk gelene vur. İlk gelene vur. İlk gelene vur. Hemen kanka bas diye atlan. En sağda buffer'ları var. Bir anda kayma liste.
Kay. Sola Eko bak.
Bir on K çevirdim.
Dese bana hazır. Tankla beni kanka.
Kürünü aldım, kürünü aldım, kürünü aldım. Tekli kürünü aldım.
At bana at bana at bana at bana.
Tankla onu, tankla,
Lamia koştu,
At
tankla, tankla, tankla götürüyorum.
Lamia Aldım
bana at bana Z vur Z vur.
Torluyum, torluyum, torluyum.
kürünü, aldım kürünü, aldım kürünü.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
E birliğe vur la. Birliğe vur. Birliğe vur.
Benim kim o?
Devam et kanka bak.
yirmi, yirmi saniye, on beş saniye ya.
Birliğe vur.
Aldım on K,
Birliğe bırakma. Birliğe
Kim?
aldım on K, aldım on K.
bırak.
Lan bilinkim yok.
Bir on K daha kaldırdım.
At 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 bizim agede sat.
Sıkın.
Bizim agede sat. Bizim agede sat.
Kürünü aldım, kürünü şimdi aldım.
Tamam bana gel
Zaten vur Lorex Lorex.
Çiftle, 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 tur atla, dur atla, dur atla, dur atla.
bana gel bana gel. Kafama Eko hazır. Vur vur vur. Üstüme vur üstüme vur üstüme vur.
Dur atla kanka, dur atla.
<laughs> Dur chat'e bakayım bari.
Aldım on K'nı.
Üstümdekine vur. Üstümdekine vur.
Sıkıntı yok kanka, devam et, devam et,
Üstümdekine vur.
Forget'e gel, Forget'e gel, Forget'e
devam et, devam et. Bir on K daha çevirdim.
Lan helal olsun lan.
gel, Forget'e gel.
Harikasın. on
Hocam fullle.
Forget'e gel, Forget'e.
K on K aldım, on K aldım,
Restore
Dön Z'den
on K.
restore restore.
Restore, Restore, Restore.
Be beni sildi, beni sildi, beni
Bir daha destek atacak.
Tamam.
sildi, beni sildi. Geliyorum şimdi.
İçindekine dön.
Dön Z'den Radex.
Diyor
Evet evet geldim işte.
Yaklaş. Evet evet evet.
devam et kanka, on K bende.
E C Z E
E C Z
Attention.
on K bende kanka.
E C Z.
C Z C Z C Z C Z. Dön, dön kanka dön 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 dön.
Ay fail alıyorum şu an.
Gel kanka.
Güzel.
Buffer'larına yaklaş. Malisli. Hemen D B'ye döneceksin sağda. Dön D B torlu.
Aldım kürünü kanka.
Dön. Git git git. Berke git.
Verdim bir on K.
Alberon hazır.
Berke git Mage. Berke git.
Yan yanayız, yan yanayız, yan yanayız kanka.
Kitim lan. Kitim lan.
Benim desim yok, geleceğim.
Lamia'ya koştu.
Kitim lan.
Geliyorum, götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum.
Aldım kürünü.
yedi fake, yedi fake, yedi fake.
Çok uzak oğlum, o da götürdü.
Aynen ya.
Geri döndüm.
Devam et kanka, devam et.
Dön dön geri dön.
Devam et.
Dön bizim Mage'ye Mage'ye yaklaş.
Aldım Şükrü.
Mage'ye yaklaş
Evet evet.
on K'nı aldım kanka.
hazır. Atla vur.
Harikasın. Bir on K daha çevirdim kanka.
Hemen buffer'ına dön. Buffer'ına dön süperli. Buffer'larına dön. Subside'lar.
Devam et kanka.
Buffer'larına dön.
Masum kuşlara vur.
En
Scream'le.
Verdim bir tür kür.
arkada D B'si, D B'sine vur. D B'sine vur. D B'sine vur. D B'sine vur.
Aldım on K'nızı.
Devam et deste bana hazır. At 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 at. Birliği buradan vur.
Klimalisti.
Sollu koş. Devam et. Bak
Bendeler, bende,
Turnaba aldım.
birliği bırakma. Birliği
Tel
bende, bende.
bırakma. On kattım.
tut direkt kendine, sıkıntı yok.
Birliği bırakma.
Harikasın, harikasın, harikasın.
Birliği bırakma.
Kaç aldım.
Çok güzelsin kanka. Aldım onu on K.
Arkamdaki kanka kim o forget. Forget'e vur. Forget'e vur. Subside'lar. Hemen Z vur.
Oraya.
E C Z, E C Z, E C Z vur. D B numarası. E C Z vur.
Verdim kür.
E C Z vur. Bırakma, bırakma, bırakma. Z'den git. Z'den götürsen ilk gelene kanka. Sildim forget'i. Forget'e bir
Boza teknik kür.
İyi, tüm skill'lerim geldi ya.
saniyelik attım kanka. Eko hazır. Vur şimdi.
Geldi kürün.
Sen vur. Kılıçta da var. Vur. En sağdaki pres.
Harikasın.
Biledim kanka. Yak, yüklen, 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 yüklen.
Aldım on K, aldım on K, aldım on K.
Subtitle'lar yüklen, yüklen. Hemen soldakine dönse bir anda.
Roza'yı aldım tekli.
Kür, kür üstü malisi vur.
Kürün gelecek kanka.
Arkana Eko bir anda, bir anda. Ben dön arkana hazır. Vur
Bendeler kanka. Çekme, çekme,
Çekmiyorum o zaman.
şimdi, vur şimdi. Vur, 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 vur.
çekme, çekme.
On katlı vur.
Aldım on K. Tamam.
Sen vur.
Sıkıntı yok.
Kalkma.
Al, geldi kürün, geldi kürün.
Kanka parti başkanı herkes. Biledim yaklaş. Ben ters yaptım kanka.
Tekli tekli kür tekli kür
Bırakma, bırakma.
Almıyorum.
aldım.
Şimdi almıyorum, almıyorum, almıyorum.
Çekildiği yerden oyna. Çekildiği yerden oyna. Çekildiği yerden oyna.
Geldi kürün kanka, geldi kürün.
On kattım. Ölme bak. Ölme lan.
Proz dikkat, proz dikkat.
Kaldıracağım. Kalkma. Ben ters yaptım.
Geldi kürünüz kanka.
Kalk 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 kalk. Aldım, aldım.
Birliği bırakmasana.
Terse kaçtım, terse kaçtım,
Bak parti başkanı bırakma.
Suya git, suya git aynen.
terse kaçtım.
Fake attım, durmuyorum.
Parti başkanı bırakma.
Sola götürüyorum,
Bırakma.
Durma, durma, durma.
götürüyorum, götürüyorum.
Çok uzağım, çok uzağım, çok uzağım.
Deser bizim age. Deser bizim age.
Atamam bak, kür atamam.
Deser bizim age. Hazır.
Kür atamam kanka.
At Z vur. At Z vur. At Z'den vur.
Çok uzağım, çok uzağım.
On kattım.
Blink.
Bir şey olmaz.
Forget.
Yok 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 yok.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Aldım kürünü.
Aynen dayanıyor, aynen
Rex.
Z'den vur.
dayanıyorum, tamam.
Z'den vur. Bir anda Eko hazır.
Attention attention vur.
Vur. Vur Eko'yu.
Geldi kürünüz kanka.
Deser at at bana desin kanka birliği.
Aldım yok Lamia'ya.
Debil maçı. Buffer'lar. Buffer'lar. Buffer'lar.
Gelmedi, gelmedi. Elim düştü, elim düştü, elim düştü.
Bırakma bırakma.
D
Aldım oka.
On kattım.
B'liyim şu an. D B var.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Öldü.
Geldi kürün kanka.
Hemen D B'sine vur.
Malis yok.
Desterim bana. D
D B var.
Geldi
Tamam.
B vur hazır.
kürün. on K da geldi, on K da geldi.
Tamam.
At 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 at. Sağlık olsun. Süperli.
on K'm yok.
Birliği. Magiye sıkım yok.
Bak çok uzağım.
Magiye sıkım yok.
bin dokuz yüz yirmi kaldırdım.
Bir şey olmaz.
Tamam tamam tamam.
Bir şey olmaz.
Bana Hakan'a gittim, Hakan'a.
Kür attım. Kür attım. On kattım.
on K al, on K al, on K al, on K al.
Kür at. Deser bizim magi hazır.
Evet.
Açıldı mı?
Yok.
Lan sıkılmadım.
At vur.
Geldi. Aldım on K, aldım on K, aldım on K.
üç, iki, bir. Şimdi.
Çok güzelsin Şükrü.
Lan öleceğim öleceğim öleceğim.
Tekini attım. Kür at.
Kaçıyorum.
Hayır ölmeyeceksin kanka.
Devam et. Kürünü geldi, kürün geldi.
Ölmeyeceksin. On kattım. Arkadaki preste vursanız da arkada birledim ben.
Süperliyim. Durmuyorum
Tekrar kürün geldi kanka.
Kanka.
durmuyorum durmuyorum.
On katını attım.
Tekrar kür geldi. on
Tor
Birliğe vur.
K, on K bende.
da geldi.
Tekrar kürün geldi.
Attım ben.
on K kaldır, on K kaldır, on K kaldır, on K kaldır.
Dester bizim magi. At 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 at.
Tutamayacağım. on K kaldırdım.
At. Hazır. Vur yere, vur yere, vur yere.
Blink yok. Blink yok. Körler.
Hemen D B'ye vur.
Blink yok.
D B'ye dön.
Tamam, sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
D B'ye dön. Bak üstümde.
Kör at kanka arkana.
Gel D B'ye dön. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Birliğe vur. Bir şey birliğe, birliğe vur. Enes ölürsen kalkma.
Ölme lan.
Tek on kan attım.
Tutamadık kanka.
Devam et kanka. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Neyse kaçıyorum şu an,
Çok güzel.
Birliği
Pozisyon
görmüyorlar beni amına
bırakma.
Bana
koyayım.
Birliği bırakma.
çok güzel kanka.
tamam.
Ben terse kaçtım, terse
Birliği bırakma hazır.
Aldım aldım.
At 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 scream vur.
kaçtım, terse kaçtım.
Sağlı koş.
Koş sola sola gel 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 yakalandı
Sollu kanka. Sollu sollu sollu.
Koştum, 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 koştum.
yakalandı vur vur.
<laughs> Yürü. Eko bir anda ortaya hazır. Vur.
Geldi kürün.
Devam et kanka. Buffer'a dönsene.
Bir on çevirdim, on alacağım.
Bak sağda buffer'ları. Buffer'a vur. Buffer'a vur. Buffer'ları vurun.
Kürün geldi.
Subside'de oynuyorlar. Buffer'ları vurun.
Ket, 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 ket. Ne var? Aldım o kana.
D B dön.
Bak
D B dönüyorum.
Çekme, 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 çekme onu, çekme.
tankla onu tankla tankla onu tankla onu tankla tankla.
Çekme onu kanka.
Bırakma.
Gör.
Ya
Desler bana.
Bak
Bırakma bırakma
S V S C'min
çok uzağım, çok
hazır.
Körüz
uzağım.
bittiği yeri sikeyim.
kanka.
Bırakma hazır.
Hel lazım hel lazım. Bilgim yok.
Birliğe vur.
Çok uzağım, çok uzağım, çok uzağım, çok uzağım.
Birliğe vur.
Ya S V S C'm bitti.
Tamam gel seksen aç. seksen aç. seksen aç.
Allah'ım.
Açtım seksen, devam et, devam et, devam et.
Sıkıntı yok. seksen aç. İçimde kal. Gitme lan. Gitme lan içime.
Devam et.
Gitme gitme gitme. Vur, vur attın ona. Vur attın. En sağdaki presi vur. Süperli.
Amına koyayım
Eko
On kaç çevirdim, seksen
senin
sol hazır.
bitecek Hakan.
bittiğin yeri sikeyim ben ya.
Vur. Bir şey olmaz lan vur. Vur tara vur tara vur tara. Desler bana bir anda bir anda bir anda hazır. At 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 at. On.
Aldım sana tekte.
Al.
Bir on kadar çevirdim.
Kafama Z vur Z vur.
Lorex, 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 Lorex.
Bak ileri geri yapma.
bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi.
Eko Eko geliyor hazır. Vur üstüme. Vur üstüme vur vur.
Verdim dokuz yüz altmış.
Bir daha bir daha deste bana hazır. At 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 at.
Aldım o kanı.
Lorex,
Kanka kürem
Evet yaptın onu evet.
Lorex, Lorex.
yok. Onkam yok, onkam yok, onkam yok, onkam yok
Lorex'e vuruyorum evet vuruyorum.
Lorex.
kanka.
Dön Z'den Restore, Restore,
Annem annem staff'a
Allah'ım
Restore, Restore.
Tamam.
ya.
Dön Restore.
gitti annem staff.
Şu sende şu çift var mı kanka şu an?
Her şeyim var abi şu an.
Tamam kanka başlat, başlat direkt, başlat.
Bizde her şeyimiz var. On edittik oyna.
Başlat direkt, başlat. Başlat, başlat, koştur, koştur, koştur.
E C Z'den başlıyoruz beyler. Yaklaş. Yaklaş D B. Vur. Bir anda Eko hazır. Vur şimdi. Hemen sağda D B'si vur. Bana getiriyor yoksa ben sola gidiyorum.
Geldi kürün kanka, geldi kürün.
Aldım destleri yok.
Bırakma bırakma D B'yi bırakma.
Verdim onka.
Bırakma.
Ölecek.
Subside'da Z vur. Z tarayarak devam et. Z tarayarak
C Z, C Z, C Z, C Z.
G C Z.
Sür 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 ileri
buffer'ına ortada.
Teklin
doğru sür.
Buffer'ı buffer'ı ortada.
geldi, teklin geldi.
Buffer'a vur.
Çekmiyorum çekmiyorum çekmiyorum.
Buffer'a vur. Buffer'a vur. Berke git.
Çekme kanka, onu çekme, onu çekme.
Berke Berke git. Berke git dön.
Alberon hazır.
Oğlum.
At direkt at direkt at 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 kafana direkt.
Evet at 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 at.
Ölümüne vuruyorlar ya.
Devam et kanka o magiye.
Çekme kanka, çekme, çekme
Çektim sağa koş sağa koş
Devam et magiye.
onu, çekme.
sağa koş sağa koş. Sıkıntı tora oturdu.
Tamam gidiyorum kanka.
Geldi kürün.
Demeç atıyoruz şu an.
Sub, subside atamadım. Şimdi attım kanka.
Blink attı. Blink attı.
Eko gelecek.
Link
Arkana bir arkana
Körler yüklen körler
Geldi
Eko
mece yüklen
kürün kanka.
hazır.
körler körler yüklen.
Vur. Mage öyle koş. Vur. Mage öyle koş.
Körler bak koş
Aldım oka.
Vur.
mecine doğru koş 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 mecine doğru koş.
Git ön kapı, ön kapı, ön kapı, ön kapı aşağıda.
Ön kapıda.
Yaklaş. Yaklaş
Ya bu.
Geldi kürün, geldi kürün Şükrü.
süper.
Gör.
Elini kır attım oku.
Sikeceğim
Aldım okanı, aldım okanı
Kör.
şimdi ben bir daha hiçbir şey yapmayacağım
sana.
Vuruyor, brozo vuruyor, brozo vuruyor, brozo,
ya.
Bozo
brozo vuruyor.
Tekrar kaldırdım oka.
Buraya
vuruyor.
Vur torlu.
yapıyorum bunu.
Kür, kür, kür,
Amına
Torlu.
kür geldi, onka yap.
koyayım. D B torun D B torun.
Attım ben.
Bana tek kür atsana.
Kanka çok uzam, çok uzam, çok uzam koştum sana.
Ne?
Ket.
Hakan seni de aldım.
Blink attı.
Bir link aldım.
Bana kür lazım bana kür lazım.
Ölebilirim, ölebilirim, ölebilirim.
Kanka sana kür attım. Hakan'ı bıraktım.
Tamam sıkıntı yok.
Bilingi yok ha.
Sen Şükrü'yü koru.
D B'si
Tersi götür tersi
Devam ters,
Şükrü'yü koru.
götür ters hadi at.
ters.
Çektin gibi at çektin gibi at.
D B.
On kattım. Ölmeyeceksin,
Alberon hazır.
Aldım oka,
Vurun onu hazır.
ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
aldım oka, aldım oka.
Ters yapıyorum ben.
At
Vallahi var ya kesen
Tekrar
at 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 koş
partiyi
aldım oka.
buradan.
Çekme
amına koydum.
Ölecek
kanka onu.
Kesen
Geldi kürün.
ölecek bak ha.
partini
At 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 at.
Torlu.
gittim kendim kestirdim ya.
Öldü bu sefer.
Subside'ları bırakma. Bırakma Eko
Ölecek.
Çekme,
Bana gelecek bana
atlama.
çekme, çekme,
On kattım.
gelecek bana gelecek.
çekme, çekme beni, çekme.
Bırakma. D B.
Aynen.
Öldü.
Dur dur dur. Dur. Ketme ket.
Süper oturdular.
Kür at bize magi.
Kür, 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 kür
İlerideki bak ilerideki.
On kattım.
malisi oturdu.
Rezil yapacağım.
Evet evet bırakma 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 bırakma.
Bilinkim yok bilinkim yok.
Manisa bırakma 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 bırak.
Bilinkim yok.
Öldü zaten gel.
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
Evet.
On kattım.
Magesi öldü.
Kafana Eko bir anda hazır. Vur.
Bir Mustafa gideceğim de şimdi yine.
Geldi kürün.
O presi tutarak vur. Şşş. Presi tutarak vur. Kalkma lan
Birisi bırakma.
El, el atamıyor el lan atamıyor.
kalkma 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 kalkma.
Öldü öldü
Öldü, tamam.
Ha.
öldü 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 öldü. Tamam neyse.
Bitti, bitti.
Şimdi birliden başlıyoruz beyler. E C Z'den.
Açtım.
Evet kanka.
İçinde buffer var tamam mı? Ona bir tane vur buffer'a dön.
Sen ne otur oturuyorlar oturacak be.
Yaklaş. Yaklaş.
D B le vur. Hemen buffer'a dön içinde. Attırma kürü, attırma kürü, attırma. Elimi kırdım.
Aldım o kanı, aldım o kanı.
Devam et, devam et, devam et. Arkana soluna ek hazır. Vur. Vur D B'ye dön hemen. Bak D B atıyor, D B atıyor.
Aldım sana tek kanka, rahat oyna.
Soluna. Evet çok iyi.
Kürün geldi.
Bana koşacak. Bana koşacaklar. Bana koşacaklar. Yakup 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 ben de.
Tamam, tamam.
Vur mage içinde. Bili bili solunda.
Gelecek kürün kanka, rahat oyna.
Götürüyorum götürüyorum, evet evet.
Attır o attır
Mage'de, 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 Mage'de.
Tek yedi, tek yedi.
Aldım o kanı.
Helal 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 helal.
Bu bu süper.
Bırakacaklar, bırakacaklar, devam et, bırakacaklar.
Mage tutuyorum, aldım o kanı.
Aha tek yedi.
Staff'ta yakalandı.
Oğlum hala bırakmıyorlar.
Hala kovalıyorlar.
Bak.
Hemen başladı.
Estor tamam mı? Estor'dan sonra yine buffer ortadaki yaklaş. Yaklaş Estor'a yaklaş yaklaş. Bir anda hazır. Vur. Arkaya koş, buffer'a koş.
Geldi kürün.
Buffer'a koş.
Geldi kürün kanka.
Sap sap. En sağda D B'si bir anda koş süper.
Tekrar geldi kürün. Çok uzak kaldım, uzak kaldım, uzak kaldım. Aldım oka.
Arkana dön Eko hazır. Vur. Vur. Ön, korkma korkma vur.
Aldım oka.
Kaldıracağım pozu kalkma.
Verdim kürünü.
Kalkma. Birliğe devam et. Herkes birliğe vursun. Birliğe vur.
Alperen tekte. Alperen tekte.
On kalkma. Birliğe vur. Birliğe vur. Ben
Warrior oynuyorlar.
Kanka.
Bana koşacak, bana koşacak.
Destek devam et, devam et.
Aldım oka.
Hazır. At at at. at, at.
Destleri yok, destleri yok, destleri yok.
Solu koş, solu koş, solu koş, solu koş.
Devam, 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 devam.
Sağa gidiyorum.
Solu koş, solu koş.
Bak şimdi sol- diğer taraf lan.
Şimdi vur.
Aldım oka, aldım oka.
Ay hayat.
Devam et, devam et, devam et, devam et,
Blink at, blink at, blink at, blink at, blink at.
Son canını atıyorum ya.
Ölecek, ölecek, ölecek.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Düz, dümdüz gidiyorum.
Ortadakine dön.
Dümdüz gidiyorum.
Dön, arkaya Berk'e git. Herkes
Terse kaçtım, terse kaçtım, terse kaçtım.
Durma durma yok.
Alperen hazır. At, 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 Vur, ölecek, öldü.
Çekmedim, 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 çekmedim.
Kanka çok çok koşuyorum sana.
Devam et, devam et, devam et.
Te- Tepeye gidiyorum Yakup.
Koşuyorum sana.
Tamam bıraktılar.
Malisi.
Link atacak, attı.
Çekerse D B'sine vur.
Biri Ayser lan belki.
Partiye döndüm.
Ona vurun, bana hazır, bana hazır.
D B'ye vur, Berk'e git.
At bana
Verdim
At, evet, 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 evet.
hazır, koş buradan.
Çekmiyorum onu. Kat çekmiyorum. Dikkat düz yürü. Evet.
Atlayacak. Bırakma.
Aradan desi yok.
Subside'lar,
Alperen tekte.
Körler, körler.
subside'lar, devam et.
Yüklen. Bo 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 körler.
Kafana Eko hazır.
Dur atla.
Vur, vur, vur.
Dur atla verdim oka.
D B Mage koş. Mage koş lan köprü.
Darda bak, darda.
Attırmayacağım o körü.
Bırakma, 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 bırakma. Önünde bırakma, bırakma, bırakma.
Aldım sana tekrar, aldım seni.
Öldürtme beni.
Ölecek kaç çıkınca.
Bırakma, bırakma, Malisi bırakma. Eko kafana hazır. Kür at.
Geldi
Öldü.
Vur, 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 Eko, vur, vur.
Kaldırdı ama ya. Kaldırdı.
Gel darda darda gel.
Scream scream.
Bırakma, bırakma. Bırakma, bırakma. bırakma, bırakma.
Ölecek, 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 ölecek.
Ölürse hemen sağında bak, sağında bak.
On katlı.
Direkt vurduk ya, rezileyemez.
Burası tek.
Ölürse kalkma, ölürse kalkma.
Dikkat, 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 dikkat.
Ölüyor. Tur ölecek.
Bırakma, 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 bırakma.
Kit yedi, buffer kit yedi, buffer kit yedi.
On kattım. Öldü, öldü, öldü. İmkansız.
Öldü öldü. Neyse.
Vur, vur. Deser bana hazır. At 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 at. Önüne, önündeki D B'ye koş süperle.
Aldım oku, aldım oku, aldım.
Soluna eko. Devam et.
Alperen'e gitmedi, Alperen'e gitmedi.
Birliğe, birliğe devam et. Birliğe devam et.
Aldım sana tekli kanka, ben terse kaçtım.
Birliğe devam et.
Kendi tank, kendi
Çekme, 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 çekme.
Subside'la.
Kalkan tak, kalkan tak.
Subside'la.
Dikkat.
Hayır hayır hayır.
Okey, okey,
Buffer'ına vursana. Birliğe vur, birliğe vur. Birliğe vur.
Çok uzak kaldım, çok uzak kaldım.
On katlı. Birliğe vur.
Koştum, C C koştum.
Arkana bir anda eko hazır.
Aldım oka.
Hazır. Vur üstüme, üstüme vur, üstüme vur, üstüme vur.
Aldım oka, şimdi aldım.
Kime vuruyorlar amına koyayım?
Z tara, Z tara, Z tara, Z tara, Z tara, Ece Z, Ece Z,
Tor
Çok güzel.
Ece Z.
geç, tor geç.
Git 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 git.
Ece Z. Z'den vur, Z'den vur, Subside'da da. Bak sağda buffer var.
Aldım oka kanka.
Arkana dön, buffer'a vur.
Geldi kürün. Bendeler kanka.
Buffer'a vur.
Aldım.
Subside'da. Devam et, devam et.
Almadım.
Sıkıntı yok.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Çekme, çekme.
Evet, evet, evet. Sana getiriyorum, sana getiriyorum, sana getiriyorum.
Berk'e git Mage'ye, Berk'e git.
Sıkıntı yok kanka.
Tamam siz ona vurun, bana hazır.
Devam et, devam et, Geldi kürün kanka.
Bana hazır. Dön bana doğru, dön bana doğru. At direkt.
Verdim bonka.
Çok uzak oğlum ya.
Ben attım. Kür at.
Sablıyız.
Tekrar aldım.
Bizim warrior'lara git. Ben tutacağım. Bizim
Döndüm
Koştum kanka var orada.
warrior'lara git.
Koştum koştum.
Bizim Mage'ye sat, Bizim Mage'de sat hazır.
Ha, o tor değmedi, tor değmedi.
Aldım onka.
Orta, ortaya hazır.
Des yok, açıldı.
Vur vur vur. Vur üstüme, vur üstüme. Ata attırma tora.
Aldım sana tekli. Atmadım atmadım. Pot bas kanka.
Bana geliyor, bana geliyor. Aynen.
Geldim sana kür. Kürün geldi, kürün geldi.
Ha, tamam.
Kürat ben on kaçacağım. Kürat on kat, on kat.
Kanka.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Verdim bonka.
Bafı.
Hiç durma kanka, durma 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 durma.
On kalktım. Birliğe bırakma, birliğe bırakma.
Oğlum burada
Deste
Çekme
oynuyorum da.
bana. Birliğe
kanka beni, çekme çekme
Neyse
bırakma, birliğe
çekme
dur ineyim bari,
bırakma.
çekme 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 çekme.
ayıp olacak amına koyayım.
Bırakma onu, bırakma.
Çekme çekme.
Bırakma.
Kanka hel- eli hele kalkmadı ya.
On kalk kanka.
Öldü.
At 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 at.
Öldü bu. Bu öldü bu.
At at. Mage burada.
Teksin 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 Hakan teksin el tut.
Biliyorum biliyorum kanka biliyorum.
Hakan devam et devam et.
Bırakma, on kalma attım.
Aldım ben seni kanka, aldım.
Varılları kör yüklen, varılları kör.
İçinde direkt Z, direkt Z.
Koştum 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 koştum.
seksen hatta.
Kafana kafana hazır.
Aldım Okan.
Öldü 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 öldü.
Vurma.
Vurma vurma.